Van Gölü canavarıyım Gürbüz ben.
Kayseri yağlaması.
Ay bir havaya girdim.
Şak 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 şak, şu sese bak, şu inceliğe bak. 40 dakika zırh çekmişim, zırh zırh bitmişim, ellerim nasıl tutmuş.
Kaç yıllık ev hanımları var, yapamaz bunu.
Menüsü iyi.
Vurdu ve gol oldu.
Yoğurt eşliğinde şehi maşlu. Maş, şahi, maşlu. Abi bu nasıl bir yemek? Şahu mahu koyacak önümüze. Ne aha ha ha ha.
Yani lezzetin tadını almıyorum çünkü soğuk.
Lezzetin tadı pek yakında TV8'de.
Bu ne ya? Nasıl? Allah aşkına bu ne?
Sen benim yaptığım şu yemeğe laf söyleme hakkın yok. Sus ve otur yerine.
Patlamayın, geliyorum.
Keşke senin de şu gergin ifadeni düzeltebilsem de en azından bize şu gergin halini yansıtmasam.
Bir dakika, bir dakika ya. Hele bir bekle Burhan. Bir
Burhan, Burhan.
Başladık yav Burhan, bittik yav Burhan.
Aa Burhan, Burhan, Burhan. Biz doymadık mı Burhan?
Burhancığım. Bu sevdalar boşuna, le bu sevdalar boşuna. Delalim, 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 delalim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.